Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar.
Şimdi ya.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Ben dedim.
Ne oldu anneciğim?
Ben de bu akşam Gamze arkadaşımıza
Ah, bebek üstüne.
Evet, bebek çok güzel.
geldik misafir.
Bakayım bebeğe.
Bak.
Oğluna sünnet yapmıştı.
Bebek.
Gelemedim.
Si bebek.
Bu akşam ziyarete geldik onu.
Aa, çok güzel bebek.
Dilekçiğim de burada. Gamzeciğim de.
Evet, bebek çok güzel.
Gamzeciğimin annesi de. Dilek şey Gamzeciğim de çok güzel e, sunumlar yapmış. Ellerine sağlık Gamzeciğim.
Güzel.
Bu da yemek yapacağız.
Gamzeciğim geliyoruz hemen.
Şey, Dilekçiğimin babası da Mehmet abi, ellerine sağlık. Çok güzel bir zeytin
Bakalım. Şu Bakalım şu
Çevireyim mi kafasını?
yapmış kendisi.
Ha, çevirdim.
Tadı çok güzel.
Ama da açalım.
Eline koluna sağlık.
Evet anneciğim.
Gamzeciğimin annesi de peynir kendisi yapmış.
Bu benim benim.
Eline sağlık.
Ne?
Bu benim benim.
Hepsi organik.
Senin bebeğin.
Evet.
Kim verdi sana bunu?
Ama
Eline sağlık.
Eline sağlık.
Ali verdi.
Ali mi verdi?
Çok çok güzel.
Ne?
Ali mi verdi?
Ali verdi.
Çok güzel.
Ali'nin bebeği mi?
Eline koluna sağlık.
Ne?
Ali'nin bebeği mi?
Gamzeciğim de güzel şeyler hazırlamış.
O.
Onun da ellerine sağlık. Kek ya şey kısır yapmış.
Bu benim, bu benim amcam.
Ee, kek yapmış, börek yapmış.
Evet, o senin değil ama gidene kadar oynayabilirsin.
Ee, bu e, galdirik mi hodan mı?
Bizim değil o, tamam mı? Hodan.
He, hodan. Hodan turş, turşusu mu?
Evet, turşusu.
He, şey bu hodan da bayağı bir e, şeymiş yani. Bizde hodan böyle kalın olmaz. İri.
Kayınvalidem getirdi.
Ama çok güzel yani, böyle şey gibi, şöyle söyleyeyim sana. E, pazı gibi Gamzeciğim.
Pazının. Evet. Pazının zaten.
Gamze pazı gibi. Şu pazıdan mı?
Hı hı, pazı pazının.
O zaman pazı hodan değil.
Hodan değil mi?
Hayır, bu pardon e, pazı
Ne oldu?
Benim bebeğim.
turşusu. Hodan değil.
Hayır, üstünü çıkarma bebeği.
Çünkü hodana benzemiyor.
Başka kıyafet yok anneciğim, nasıl değiştireceğim?
E, koçanları kalın.
Benim, bak baba.
Onun için pazı. Kayınvalidesinin de eline sağlık.
Delik varmış. Aa, ne olmuş orasına?
İnci Mihreciğimin de annesi geldi bugün.
Bu ne olmuş?
Aa, işte bu.
A- annesiyle İnci Mihre oynuyor, hasret
Evet.
Gel ağzını bak bakayım üstüne.
gideriyorlar.
Evet, çocuk karnı doyuruyor.
Ee, oturun arkadaşlar, çayımızı içelim.
Anne, asansör geldi.
Dilekciğim şekeri verir misin?
Buyur canım.
Arkadaşlar biz bugün fındığa başladık. Sizlere de paylaştım zaten videomu. Közde e, bugün köfte pişirdim.
İnci biberonu düşürmüşsün kızım.
E, güzel olmuştu. Çayımız da güzeldi. Yarın da başka bir bahçede e, sizlere çekim yapacağım nasip olursa. Bugünkü bahçemizin fındığı tam e, olmamıştı. Yarınki bahçemiz daha bir güzel oldu inşallah fındığı.
Hap değil.
Yarın sabah sizlere fındık harmanımızı da göstereceğim. Biz yavaş yavaş yemeğe başlayalım. Arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hayırlı akşamlar. Dilekçiğim hayırlı akşamlar diyebilirsiniz.
İyi akşamlar, hoşça kalın.
Öpüyorum sizleri. Kendinize iyi bakın.